Sevgili gençler, muhteşem gözüküyorsunuz burada. Hepinizin bayramınızı kutluyorum. Sizlerin adınıza ve şahsım adına yıllardır bizleri yalnız bırakmayan, Kumluca Belediye Başkanlığımızda da bizlerle beraber olan çok değerli sanatçımız Volkan Konak'a ve değerli orkestra ekiplerine sizlerin adına çok teşekkür ediyorum. Onları çok seviyoruz. Önümüzdeki süreçte de onlarla birlikte beraber olmak istiyoruz. Gerçekten çok zor süreçlerden geçiyoruz. Her şeye rağmen dimdik ayakta duruyoruz. 28 Mayıs'ta sizlerin hepinizi demokratik haklarınızı kullanmaya devam istiyorum. Lütfen ne olursunuz hepiniz sandığa gidin arkadaşlar. Fethiye'de herkes özgürlüğünü çok rahat yaşayabiliyor. Her siyasi görüşe gönül veren, oy veren herkesi çok seviyorum. Benim için asla hiç kimseyi ayrıştırmıyoruz. Onları birleştiriyoruz. Burası gerçekten özgürlüklerin yaşandığı, 81 vilayetten vatandaşımızın yaşadığı ve hiç kimsenin etnik kökenine bakmadan, siyasi görüşüne bakmadan ben 4 yıldır hizmet yapmaya devam ediyorum. Ve kalan süreçte de sizler için hizmet etmeye devam edeceğim. Ama sizden bir söz almak istiyorum. 28 Mayıs'ta sandıklara hep beraber gidiyor muyuz arkadaşlar? Görüşünüz ne olursa olsun çok saygılıyız. Memnunsanız devam edersiniz. Memnun değilseniz gençlerimizin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için bir karar verirsiniz. Sizler benim için çok değerlisiniz. Sizleri çok seviyorum.
Ben istiyorum ki o saltanatlar mutlaka yıkılacak. Saraylar, saltanatlar mutlaka yıkılacak. Zulümler son bulacak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sizlerle birlikte geçmişte olanlar orada kalacak. Ama geçmişle ilgili mücadele verenlerle birlikte bizler yürümeye devam edeceğiz. Ve Atatürk'ün yolunda yürüyenlerle birlikte mücadelemiz devam edecek arkadaşlar. Hiçbir şeyden korkmuyoruz. Dimdik duruyoruz. Fethiye'de sizleri mutlu edebilmek adına her şeyi yapacağız. 4 yıldır sosyal belediyeciliğin gereği neyse onu yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Burada gelen bütün misafirlerimiz bizim dostlarımız. Asla onları ayrıştırmadık. Ayrıştırmayacağız. Lütfen 28 Mayıs'taki seçimlerde çok dikkatli oy kullanın. Sandığa gitmeyecek olan herkesi lütfen sandığa taşıyın. Bizim için çok önemli bu. Fethiye yapacağını yaptı. Muğla üzerine düşeni yaptı. Ondan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Rekor katılımla birlikte kararını vermiştir ama bir seçimimiz daha var. Onları da siz değerli gençlerimiz burada kararını verecek, değişimi sizler yapacaksınız. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Eğlencenizi de fazla bölmek istemiyorum. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Atatürk'ün yolunda olan bütün dostlarımızla birlikte, Cumhuriyet'le birlikte kalın diliyorum. Hep beraber çok daha güzel etkinlikte buluşmak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum.
Beraber. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar. Evet, buyurun. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal. Başkana çok teşekkür ediyoruz. Sahnede bize